Bilinçaltı mı, kader mi? Aslında her bilinçaltı biraz da kaderdir. Kendi kök ailemizden getirdiğimiz duygular bizim nasıl kaderimiz olabiliyor? Kadın olduğunuzu düşünelim. Babanız işte daha pasif, içine kapanık, böyle her işi yapamayan bir adam. Anneniz de yıllar boyu babanızın bu karakterinden rahatsız oluyor. Sürekli şikayet ediyor. İşte kendi ailene karşı bile beni koruyamadın, şöyle yaptın, şunu bile beceremedin. Yani erkeğin aşağılandığı bir ortamda büyüdüğünüzü varsayalım. Sizde şöyle bir algı oluşur. Aa, demek ki erkek dediğin babam gibi olmamalı, erkek dediğin sert olmalı, bir bakışıyla gerektiğinde kadını bile korkutmalı. Gidersiniz ileride aşık olduğunuz insan babanızın tam zıttı olan, işte daha eril, baskın, dominant bir tip olur. Boşanma sebebiniz de muhtemelen şu olacaktır. Eşimin öfke kontrol problemi var. Sinirlendiği zaman ne beni ne de çocukları gözü görmüyor. Ya da ikinci senaryo şu olur. Beyin yarım kalan hiçbir şeyi kabul etmez. Döngüyü tamamlamak ister. Babanıza çok benzeyen, yapı olarak yani huy olarak benzeyen birini bulursunuz. Annenizin yapamadığı şeyi siz yapmaya çalışırsınız. Babanızı değiştirmeye çalışırsınız. Ama işin sonu hep hüsrandır. Sonra da dersiniz ki annemle aynı kaderi yaşadım. İşte bu kader değildir. Bu bilinçaltıdır. Erkek olduğunuzu varsayalım. Anneniz çok baskın, dominant, güçlü biri. İleride aşık olduğunuz kadın da annenize benziyor. Niye? Çünkü size tanıdık geldi. Sanki yıllardır tanıyormuş gibiyim. Beyin onu benzeştirdiği için güvenli buldu. Güvenli bulduğu için de aşık oldu. İşte bu kadından da boşanma sebebiniz şu olacaktır. Aynı evin içerisinde sanki iki tane erkeğiz. Böyle kadın mı olur? Erkek gibi her şeye karışıyor. Her şeyi değiştirmeye çalışıyor. Benim üzerimde baskı kurmaya çalışıyor. Benim erkeklik duygularımın hepsini öldürdü. Bu yüzden boşanmak istiyorum dersiniz. Ya da annenizin bu dominant taraflarından çok rahatsız olup daha pasif, daha işte içine kapanıp birini bulursunuz. Bu sefer de kadının dersiniz ki ya böyle kadın mı olur? Hiç kendini savunmuyor. Çok pasif. Sanki karakteri yokmuş gibi dersiniz. Bu sefer de kadını beğenmemeye başlarsınız. İşte bunların hiçbiri kader değil. Bunların hepsi bilinçaltı. Bunları fark ettirdiğinizde kaderiniz de değişir.